Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz.
Whoa, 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 yeah, we are in the place to be. Yeah, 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 yeah.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ilk defa bir bilgisayar ürünü inceleyeceğim. Uzun zamandır merak ettiğim ve kendime almak istediğim Gamepower'ın Warcry kasasını inceleyeceğim. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden keyifli seyirler. Kasamızın yanı ve önü cam arkadaşlar. Üst tarafında iki tane USB 3.0, iki tane USB 2.0, reset tuşu, RGB, renk, fanlar için renk değiştirme tuşu, power tuşu var. Burada kulaklık ve mikrofon girişi var. Çift bölmeli zaten. Arka tarafına power supply konuluyor. Bende 6 adet fan var. 6 adet fanla beraber aldım. Kasanın yanını açalım. İçinden çıkanlara bir bakalım. Arka kapak için toz filtreleri çıktı. Bir uzun bir kare şeklinde. Power'ın takıldığı tarafa koyulması için konulmuş. Kullanım kılavuzu ve garanti kartı çıktı. Bir de böyle bir kutu çıktı. Kutuda neler var? Şöyle vidalar var. Şunlar genişletme somunları. Şuralara takılıyor arkadaşlar. Şuralara takılıyor. Cam biraz daha önde duruyor. Daha iyi hava alsın diye kasanın içi. Bunlar diskler için koyulmuş. Şöyle göstereyim. Diskleri buna monte edip arkaya takabiliyorsunuz. Ben birkaç video izlemiştim. Bu RGB controller çıkmıyordu önceki serilerde. Bunun içinde bir Gamepower'ın logosunun olduğu bir çıkartma, kumanda ve RGB controller çıktı. 10 fana kadar destek veren bir controller. İlk çıktığı zaman bu verilmiyordu. Artık kutu içeriğine bu da eklenmiş. Kasamız gerçekten çok şık görünüyor. Parçalarımı montaj yapacağım. O sırada yine çekim yapmaya çalışacağım. Parçalarımı montaj yaparken umarım beğenirsiniz. Şimdi parçaları montaj yapmaya geçelim. Fakat ondan önce şu arka kısmı da bir göstereyim. Saç bana nedense çok kaliteli gelmedi. Saç biraz ince gibi geldi. Yani bu seviyede bir kasa için saç bence biraz daha kalın olabilirdi. Burada gördüğünüz gibi birçok kablo var. LED'ler, tuşlar, USB'ler hepsi buraya biriktirilmiş. Şurada şöyle bir yuva var. Bu SSD'ler için genişleme yuvası yapılmış. Burası yumuşak. Gayet güzel düşünülmüş. Bu buraya giriyor. Bu şekilde de montaj yapılıyor. Ön tarafında da anakart yer alıyor zaten. Buraya da şu alt kısma da power montaj ediliyor. Power supply. Şimdi montaja geçelim artık. Kasayı yatırdım. Montaja power ile başlıyorum. Bu Cougar'ın 700 wattlık yarı modüler bir power supply'ı. Bunu ikinci el olarak temin ettim. Herhangi bir sıkıntısı, sorunu yok.
Power'ın montajı tamam. Kablolarımız burada. Kabloları şöyle içe atalım. Şimdi kasayı çevirip anakartı montaj yapacağım. Anakartın aynasını takıyorum öncelikle. Keşke bu da siyah olsaymış ayna. Bunun farklı bir stili var. Böyle mi duruyor acaba diye bakıyorum ama böyle duruyor gibi görünüyor. Anakartımız da tam bu şekilde oturuyor. Şurada fazla yuvalar var. Onları bir alayım önce. Vidaları söktüm fakat gördüğünüz gibi bakın şuralara hafif zarar verdim. Vidanın halini görün. Vidanın ne hale geldiğini de görün. O kadar çok sıkılmış ki sökemedim bir türlü. Vida da paramparça oluyordu neredeyse. Daha doğrusu vida da değil. Vida yuvası. Şimdi artık anakartı bağlayabiliriz. Şu an anakartımız da tam olarak oturdu. Şimdi vidalarını sıkayım. Anakartımızda montaj yaptık. Ekran kartının arkası geleceği ızgaralar vidalı. Normalde kasalarda buraları kırıp koparırsınız. Bunda öyle bir şey yok. Buradaki vidaları açıyoruz. Sonra ekran kartını bağlıyoruz. Şimdi anakart bittiğine göre power kablolarını geçireceğim. Daha sonra da LED'leri montaj yapacağım. Power kablolarını bitirip LED'lere geçtiğim zaman tekrar videoya devam edeceğim. Arkadaşlar ben kurulumu tamamladım. Detayları göstereyim size. Benim kule tipi soğutucum mesela bu kasaya sığmadı. Buralar için yükseltici çıkıyor. İlk başta gösterdiğim kutunun içinden. Bu yükselticileri bağladım buraya. Şu anda kule tipi soğutucum ne kadar dışarıda gibi gözükse de sıkıntısız bir şekilde kapak kapanıyor. Hatta camla kasa arasında bir miktar boşluk kalıyor. Hava akışı için bence bu da önemli. Kablolar çok rahat bir biçimde yerleşiyor. Şu an gördüğünüz gibi bakın kablolar kötü görüntü oluşturabilecek bir kablo yok şu anda. Şimdi LED bağlantılarını nasıl yapıyoruz? Onu göstereyim. Burada anakarta bağladım LED'in, kontrolcünün daha doğrusu kablosunu. Şimdi arkasını bir çevireyim. Arkadaşlar LED'leri tek tek buna bağlıyorsunuz. Kasadan bir fan pini çıkıyor. Şöyle ikili kablo, fan yazıyor zaten üzerinde. Onu reset'in oraya takıyorsunuz. Power kısmı da zaten güç. Onu da power'dan gelen güce bağlıyorsunuz. Ne kaldı geriye? RF yazan kısım kaldı. RF. O da dediğim gibi anakarta bağlanıyor. Şu an her şeyimiz hazır. Bütün her şeyi bağladım. Ekstra olarak anlatmam gereken bir şey. Şu var. Burada iki tane USB 3.0 çıkışı var. Bunları tek bir bağlantıda birleştirmişler. Mesela benim anakartta tek USB 3 çıkışı var. Fakat bu ikisini de kullanabileceğim tek yaptıkları için bu da gayet güzel bir düşünce olmuş. Şimdi kasayı, arkayı iyice toplayayım. Daha sonra çalıştıracağım. Evet arkadaşlar, kurulum tamamen bitti. Fişini taktım. Artık sıra çalıştırmaya geldi.
Gerçekten çok şık bir kasa. Dediğim gibi keşke saçlar biraz daha kalın olsaydı. Fakat bu şekliyle bile gerçekten muhteşem bir görüntü sağlıyor. Sizi farklı kılacak bir kasa. Eğer aklınızda bir soru işareti varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.